Yerel medya ile ilgili olarak özellikle son dönemde.
Anadolu Yayıncılar Derneği tarafından düzenlenen dezenformasyonla mücadele ve yeni iletişim teknolojilerinin ele alınacağı yerel medya çalıştayı Ankara'da Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı'nda gerçekleştirildi. Yerel ve ulusal medyanın kamu diplomasisi, dezenformasyonla mücadele ve yeni teknolojilerle ilişkilerin masaya yatırılacağı çalıştay üç ayrı oturumda gerçekleşti.
Yapıyorlar ama e, benimsenen çözüm e, beklenen e, süreçler şöyle.
Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı Profesör Doktor Fahrettin Altun, toplumun son zamanlarda daha da hassaslaştığı göçmen konusu ve üzerinden yapılan politik hesaplara dikkat çekti.
Özellikle sosyal medya mecraları bu sorunun en yoğun şekilde yaşandığı, hakikatin yerine yalanın, gerçeğin yerine tahrif edilmiş bilginin dolaşımda olduğu platformlar olarak karşımıza çıkıyor. Elbette ulusal medya gibi yerel medyanın da yeni iletişim teknolojileri ve dijital dönüşüme ayak uydurması, yeniliklerden geri kalmaması gerekiyor. Bu noktada çok ciddi bir mücadele verildiği ortadadır. Ama aynı zamanda böyle bir ortamda bu dönüşümün en önemli unsurlarından olan dezenformasyon tuzağına düşmemek de kritik bir hal alıyor. İnternet ve sosyal medyanın yanı sıra geleneksel medyada da bu yalan haber, dezenformasyon görülebiliyor ve yerel medya dinamiklerinde de bu karşımıza çıkabiliyor. Ve bu sürecin önlenmesi adına neler yapılabileceği hep birlikte kafa yormamız gereken bir hadisedir. Kıymetli dostlar, hiç kuşkusuz medya gerçek fonksiyonunu sadece ve sadece hakikatin peşinde koştuğu bir çabayla ortaya koyabilir. Bu hakikat gayreti elbette medyanın gerçek yakıtı, gerçek gücü olmalıdır. Güçlü bir medyanın çağımızın dijital vebası olarak nitelendirebileceğimiz dezenformasyona karşı etkin bir mücadele kudretine sahip olacağı da muhakkaktır. Biz de İletişim Başkanlığı olarak medyanın güçlendirilmesi, çalışmalarının kolaylaştırılması ve dezenformasyonla mücadele edilmesi noktasında sizlerle birlikte omuz omuza hareket etmeyi sürdüreceğiz.